Bir sihirli değneğim olsaydı okyanustaki bir deniz kızları olmak isterdim.
Neyi değiştirmek isterdin Defne?
Okyanustaki hayvanlarla bizim bizim Türkiye'de yaşayabilmelerini isterdim.
Okyanustan hangi hayvanın Türkiye'ye gelmesini istersin? Böyle Türkiye'de olmayan özel bir hayvan var mı sihirli değneğini değiştirmek istediğin?
Var.
Ne?
Deniz atı.
Deniz atı mı? Deniz atı Türkiye'de yok mu? Deniz atı Türkiye'de var mı yok mu? Bunu araştıralım. Peki Defne, deniz atlarını neden seviyorsun? Ben neden sevdiğimiz
Deniz kızları gibi kuyrukları var.
kuyrukları var. Gerçekten bir at değil değil mi onlar Defne?
Hayır.
Değiller. Peki büyük büyük balinalarla ilgili düşüncelerin neler? Sihirli değneğinle onlarla ilgili bir düşüncen var mı?
Onlara benim deniz atını getirmek istiyorum.
Balinaya binip deniz atını getirmek istiyorsun. Peki Defne, bu yukarılara zıplayan yunuslar oluyor. Hani ekipler halinde dolaşıyorlar. dokuz on tane yunus aynı anda suyun üstüne zıplıyorlar. Onlar Türkiye'de var mı? Sihirli değneğinle onlarla ilgili bir şey yapmak ister miydin?
Evet.
Ee, o...
Her gün onların onlar için Türkiye'de balık üretmek isterdim.
Balık yemeleri için mi, oynamaları için mi?
Yemeleri.
Yemeleri için, anladım. Peki bu sana bir e, tüyo vereyim. Sihirli değneğinle e, bu renkli küçük balıklar oluyor ya, okyanus balıkları.
Evet.
Onlar Türkiye'de var mı yok mu tam bilmiyorum ben. Ee, onlarla ilgili bir düşüncem var mı? Bu senin sihirli değneğin mi bu arada? Renkli balıklarla ilgili bir düşüncen var mı okyanusta?
Var.
Anlatır mısın bana?
Keşke tam şurada bahçenin tam ortasında bir nehir olsaydı ama okyanusa kadar gitseydi.
Nehirden okyanusa kadar.
Hı hı.
Wow. Peki bu nehrin olmasını niye istiyorsun?
Çünkü çünkü hayvanlar gidip gelebiliyor.
Rahatlıkla gidip gelebilirlerdi. Nehri Türkiye'deki denizlere bağlantı için mi istiyorsun Defne, yoksa başka bir nedeni var mı?
Başka bir nedeni var.
Nedir?
Başka ülkelerdekilerin ulaşım araçları yok. O ülkeye, o ülkeye Yunus'la götürmek istiyorum.
O zaman bu senin sihirli değnekle yapmak istediklerin arasına girebilir mi?
Kendim.
Hmm, son olarak sihirli değneğin olsaydı acaba mesela ahtapotlarla ilgili bir düşüncen var mı?
Var.
Nedir?
Onların koluna binip onların koluna binip zıplamak.
Sen hep bu okyanustaki hayvanları bir ulaşım aracı olarak kullanıyorsun.
Trambolin.
Mesela sihirli değneğinle onlarla arkadaş olup konuşturmak ister miydin? Neden?
Evet. Çünkü onlar ulaşabilirse biz daha iyi ulaşabiliriz.
Tamam. Teşekkür ederiz Defne. Bay bay.